Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Milan Inter maçı oynuyoruz değerli izleyenler. Çok hızlı bir şekilde maça geçiyoruz. Değerli izleyenler, Şampiyonlar Ligi'nde dün akşam normalde City Real Madrid maçı gelecekti ama maçı atmayı unuttum. O yüzden kusura bakmayın. Bugün itibaren devam ediyoruz. Milan Inter ve yarın Juventus Sevilla maçları sizlerle olacak. Ama şöyle bir şey var. Sevilla'yı sürekli paylaştık. Yani Fenerbahçe Sevilla'yı oynadık. Manchester United Sevilla'yı oynadık. Dolayısıyla yarın akşam Leverkusen Roma maçı da gelebilir. O yüzden şimdi kesin bir şey demeyeceğim o maçla ilgili. Ama biz bugün Milan Inter maçındayız. Dev maçtayız değerli izleyenler. Gerçekten olağanüstü bir maç bizleri bekliyor. San Siro'da değerli izleyenler. Birazdan Şampiyonlar Ligi seremonisi ekranlara gelecek. İşte Milan Vidimani değerli izleyenler. Şampiyonlar Ligi'ni kesinlikle istiyor iki takım da. Önce seremoni, sonradan maçtaki bilgiler. Değerli izleyenler, Milan ve Inter İtalya'nın en büyük iki takımdan bir ikisi. Daha doğrusu en büyüklerinden ikisi. Çünkü Juventus falan da var, Roma da var. İtalya'da bir sürü büyük takım var. Fakat biz bugün Milan Inter maçındayız değerli izleyenler.
Entrare al suo posto 11.
Birazcık laf kalabalığı yaptım, kusura bakmayın ama Şampiyonlar Ligi'nde önemli bir maç bizleri bekliyor. Bugün Rafael Leao yedekler arasında.
Davide Calabria con il numero 24 Simon Kjaer, con il numero 19 Theo Hernandez, con il numero 4 Ismael Bennacer, con il numero 8
Biliyorsunuz sakatlanarak çıkmıştı. Hafta sonu oynanan Lazio maçında Rafael Leao bugün şüpheli konumunda yedekler arasında değerli izleyenler. Milan mı Inter mi? Milan buraya gelirken Tottenham eledi. Değerli izleyenler, Inter buraya gelirken Benfica eledi.
con il numero 33 Rade Krunic.
Gerçekten kritik maçlar.
Sono le due squadre, speriamo veramente uno spettacolo degno della splendida cornice di San Siro.
Hakan Çalhanoğlu çok formda değerli izleyenler. Inter Hakan'la beraber bir yükselişte değerli izleyenler, onu da söyleyelim.
Ben spikeriniz Batuhan Gülüt. ŞAMPİYONLAR LİGİ yarı final maçı ilk ayak ve Lukaku ile beraber Inter başlıyor değerli izleyenler. Hakan, Lautaro, Barella, Hakan. Hakan Çalhanoğlu verdi pasını. Barella, Hakan, Lukaku tek toplar. Mkhitaryan baskı var. K'ye girdi araya. Saelemaekers, Krunic. Rade Krunic. Araya doğru bıraktı Giroud'ya doğru. Olivier Giroud geliyor. Giroud baktı kaleye. Giroud vuruyor. Kaleci Onana. Hızlı başladı maç. Tonali. Gel dedi Saelemaekers'a. Bir kez daha Tonali. Pasını da aktardı Brahim Diaz'a. Tonali. Baktı içeri orta. Kafa gelir mi? Dumfries. Kea. Top Milan'da kaldı değerli izleyenler. Bennacer. Gel dedi Bennacer. Saelemaekers'a. Saelemaekers orta. Di Marco. Elle oynama faul. Frikik kullanılacak değerli izleyenler. Tonali topu başında. Sandro Tonali. Bakıyor arkaya doğru Tonali. Arka tarafa Brahim Diaz orada Onana. Çıktı aldı. Napoli elemişlerdi Tottenham'dan sonra Milan gerçekten sürpriz bir şekilde harika oynamışlardı iki maçı da. Napoli tabiri caizse sezonun en kötü iki maçı oynadı Napoli. Orada Brahim Diaz ilk maçın yıldızı değerli izleyenler, muazzam bir asist yapmıştı. Bu arada Kea. Lautaro. Bennacer verdi pasını. Krunic 3 pasla geçti. Rakip yarı sahaya Milan. Krunic şimdi bıraktı Saelemaekers'a. Saelemaekers geliyor. Kaleye baktı. Saelemaekers vuruyor dışarıda. Alexander Saelemaekers. Onana kullanacak. Uzun bir top Bennacer. Tonali geldi. Tek top Brahim Diaz. Theo Hernandez muazzam bir gol attı hafta sonu. Tonali. Theo Hernandez'e ortayı da açtı. Krunic'e dönen top. Tonali verdi. Dönen top. Hakan, Lukaku, top Inter'de kaldı. Barella. Barella önünde boş bir alan var. Lukaku'ya doğru Lukaku. Romelu Lukaku. Maignan. Calabria. Kaptan verdi pasını Bennacer. Top kaybı. Lukaku. Mkhitaryan bomboş geliyor. Penaltı değerli izleyenler. Çok ilginç bir an.
Kea penaltı yaptı. Lautaro Martinez geliyor. Martinez. Martinez topu ağlarda. Inter öne geçiyor değerli izleyenler. 1-0. Kaptanın attığı golle 1-0 öne geçiyor Inter.
Con il numero 10, Lautaro Martinez.
Tomori. Uzun bir top değerli izleyenler. Calabria. Bennacer. Baktı arkadaşlar alma Bennacer. Top hala Bennacer'de. Brahim Diaz şimdi şık bir pas. Theo Hernandez. Ortayı da açtı Theo Hernandez. Tonali. Brahim Diaz. Tomori geriye. Partneri Kea. Bir kez daha Tomori. Açtı oyunu Calabria. Tek pas. Saelemaekers. Saelemaekers vurdu Onana. Saelemaekers kaleyi denemeye devam ediyor değerli izleyenler. Baskı var. Bastoni. Onana. Acerbi. Brahim Diaz geldi aldı Brahim Diaz. Theo Hernandez. Top kaybı. Martinez'den Lukaku'ya. Tonali giremedi araya. Barella. Hakem avantajı bıraktı. Bennacer girdi araya. Maignan. Tomori. Uzun bir pas Calabria geldi aldı verdi. Bennacer. Pasını da aktardı ama top kaybı Bennacer. Bu kaç oldu Bennacer? Kenarda teknik direktör çok sinirlendi. Lautaro Martinez Calabria girdi araya. Bennacer. Tonali. Tonali top kaybı. Barella. Lukaku. Barella, Dumfries, Tonali girdi araya. Brahim Diaz. Bir top kaybı da ondan. Orta alanda inanılmaz bir mücadele var. Lukaku, Tomori girdi araya. Maignan, Tomori. Theo Hernandez geldi Tonali'ye. Tonali'den Brahim Diaz'a. Brahim Diaz geliyor. Milan tempo yükseltti Brahim Diaz. Araya doğru Theo Hernandez'e. Theo Hernandez geriye çıkardı. Son anda Acerbi. Lukaku, Dumfries, Darmian, Nico Barella. Araya doğru bir pas değerli izleyenler. Lukaku. Kea girdi araya. Simon Kea. Maignan. Uzun bir pas Theo Hernandez. Theo Hernandez uzun bir top ondan Saelemaekers'a. Saelemaekers. Calabria'yı bekledi. Saelemaekers gelmeyince geriye. Tomori. Top kaybı. Bu arada faul var.
Calabria. Tomori. Verdi pasını Keya. Araya doğru bir pas. Krunic. Bennacer. Açtı oyunu şimdi Calabria'ya. Calabria ortaya da açtı. Saelemaekers. Kötü bir kafa. Top kalecide kaldı Onana. Onana paslaşarak kullandı. Bir kez daha Onana bir libero gibi kullanıyor onu bugün. Teknik direktör Inzaghi. Theo Hernandez elle oynadı. Hakan. Orta geldi Hakan. Kaleci Maignan çıktı aldı. Hemen başlattı. 5 kişi geride kaldı. Krunic. Kendi gidiyor Krunic. Saelemaekers'a doğru. Tempoyu arttırdı Saelemaekers. O da bıraktı Brahim Diaz'a. Milan geliyor değerli izleyenler. Brahim Diaz bıraktı. Şut! Kaleci Onana döndü. Brahim Diaz defans. Harika bir kontratak dersi verdi Milan ama Onana izin vermedi. Di Marco. Lukaku. İçeride Dumfries de var. Lukaku orada. Dumfries'e doğru. Dumfries yerden Lukaku vurabilir Tomori. Tonali'den top kaybı Hakan. İlk yarının artı bir oynanıyor ve o artı bir bitti. İlk yarı sonucu 1-0. İkinci yarıya Milan başlıyor değerli izleyenler. Değişiklik yok. Rafael Leao ısınmaya gitti ama tabii ki sakatlığı var. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Sezonun diğer maçları var. İkinci maç var. Risk alacak mı onu göreceğiz. Theo Hernandez pasını aktardı Tonali'ye. Tonali geldi verdi, top kaybı yine. Orta saha bugün çok kötü oynuyor. Lukaku. Araya girdi Calabria. Bir top kaybı da ondan. Keya. Calabria, top Martinez'e kaldı bir şekilde. Bennacer. Tomori riski baslar. Bennacer çıkarttı oradan. Saelemaekers. Saelemaekers. Faul beklentisi vardı Lukaku. Barella araya. Hakan. Tek toplar. Saelemaekers girdi araya. Maignan. Theo Hernandez. Brahim Diaz. Verdi pasını değerli izleyenler. Sağ kanatta bomboş Calabria geliyor. Kaptan geliyor Calabria. Calabria. Arkaya doğru orta ama çok kötü orta.
Lukaku, Theo Hernandez. Orta sahada büyük bir üstünlük kurdu bugün Inter. Barella, Lukaku döndü. Lukaku vurabilir. Pas verdi. Theo Hernandez, Tomori, Krunic, Saelemaekers, Giroud, yerden Calabria'ya, Calabria. O da bıraktı şimdi Saelemaekers'a. Saelemaekers! Golü buluyor Milan. Saelemaekers. Dakika 56, 1-1. Ante Rebic oyuna dahil olacak. Bennacer oyundan çıkıyor. Rafael Leao'dan önce Ante Rebic. Teknik direktör Pioli'nin tercihi oldu değerli izleyenler. Bennacer'i kenara aldı. Krunic biraz daha geri geldi. Brahim Diaz merkeze geldi. Ante Rebic kendi orijinal mevkisi olan sol kanada geçti değerli izleyenler. Lukaku. Mkhitaryan. Bu arada bir faul var.
Sostituzione per il Milan. Fuori con il numero 4 Ismael Bennacer.
Dumfries.
Entra in campo con il numero 12 Rebic.
Di Marco baskı var. Di Marco döndü. Dumfries. Barella şut. Kaleci Maignan. Theo Hernandez. Maignan. Oradan çıkarttı Kea. Ante Rebic geldi verdi. Top kaybı. Dumfries araya doğru Lukaku, Maignan. Yani gerçekten olacak iş değil. Ante Rebic de hatayla başladı değerli izleyenler. Kafa yine Maignan. Tonali. Tomori. Kontratağa çıkmak istiyor. Lukaku'nu takip ediyor. Saelemaekers. Barella baskı var. Mkhitaryan. Gerçekten bir futbol dersi var sahada. Hem kontratak dersleri hem topa sahip olma dersleri.
Inter capovoglio.
Inter'in orta saha üstünlüğünü yine konuştuk. Bu arada Brozovic de girdi oyuna Mkhitaryan yerine. Orta geldi. Calabria döndü. Bomboş Maignan. Rebic kafa. Brahim Diaz açtı oyunu Saelemaekers. Bir kez daha Brahim Diaz. Uzun bir top. Saelemaekers'a doğru. Saelemaekers. Saelemaekers. Di Marco'ya geçti. Saelemaekers. Geriye Giroud vuramadı. Saelemaekers. Kesinlikle şu ana kadar Milan'daki en iyi oyuncu. Golün de sahibi değerli izleyenler. Theo Hernandez. Tonali. Brahim Diaz yine araya doğru. Top geçmedi. Baskı var. Tek toplar Lautaro Martinez.
Darmian. Hafta sonu şampiyonluk yarışı devam ediyor Süper Lig'de değerli izleyenler. Her zaman olduğu gibi bu ekranlardayız. Lautaro. Tomori girdi araya. Veremedi pasını Barella. Barella topu tuttu. Alkışı da aldı. Deplasman tribününden Rebic kafa döndü Rebic. Ve karşı atak şansı. Ante Rebic geliyor. Rebic pasını aktardı Giroud'ya doğru. Giroud. Olivier Giroud çok ağır kaldı. Çok ağır. Baskı var. Doğrudan dışarıya mı? Bu arada Onana orada. Rebic orada. Taç. Oyuncu değişiklikleri gerçekleşecek. Rafael Leao oyuna dahil oluyor. Ketelaere oyuna dahil oluyor değerli izleyenler ve Mesias. Malik Thiaw girecek mi? Giremeyecek. Bütün haklarını kullandı. 3 değişiklik hakkı vardı biliyorsunuz. Rafael Leao forvete giriyor değerli izleyenler. Giroud yerine günün verimsiz isimlerinden bir tanesi. Olivier Giroud, Rafael Leao son 15 dakika denenecek. Sakatlığını nüksetmezse oynamaya devam edecek. Bu arada Edin Dzeko oyuna girdi. Inter'de. Theo Hernandez. Ketelaere, Theo Hernandez. İyi bir pas. Rebic geriye Ketelaere. O da bıraktı Krunic. Krunic vuruyor Onana. Korner. Son 15 dakika değerli izleyenler. Tonali. Ketelaere. Orta. Rebic'e doğru dönen top. Lautaro. Edin Dzeko. Baskı var Dumfries. Edin Dzeko geliyor. Edin Dzeko. Edin Dzeko orta. Calabria. Ketelaere. Rafael Leao. Rafael Leao çıkarttı oradan Tonali'ye. Tonali'nin önünde Saelemaekers. Ondan Ketelaere'ye. Ketelaere geliyor. Ketelaere! Top ağlarda Milan öne geçiyor. Ketelaere. Ketelaere. Takımın öne geçiyor değerli izleyenler. Saelemaekers yine asist yaptı. Inter santra yapıyor değerli izleyenler. Son 10 dakika. Maç ikinci yarıda bambaşka yere evrildi değerli izleyenler. Barella. Rebic, Rafael Leao. O da bıraktı Rebic'e. Ante Rebic geliyor. Hakan.
Di Marco, Calabria, Saelemaekers, Ketelaere ve 3. gol için geliyor Milan araya doğru Rafael Leao. Rafael Leao direkten. Atsa bambaşka bir şey olacak değerli izleyenler bu maç. Gosens öne girdi. Dumfries yerine. Gosens'a doğru ilk top. Theo Hernandez aldı. Rebic. Ante Rebic. Ketelaere bıraktı Saelemaekers'a. Saelemaekers Calabria'ya geçmedi. Saelemaekers baskı var. Di Marco. Tempo çok yükseldi bu bölümde. Dakika 87. Tek toplar Dzeko. Bomboş geliyor Inter. Martinez'e. Şimdi bıraktı. Ekstra bir pas Di Marco. Ortayı da açtı. Hernandez'e kafa Maignan. İnanılmaz. Maignan. Ante Rebic. Pasını da aktardı Krunic'e. Krunic. Rebic. Ketelaere. Ketelaere bıraktı, olmadı, döndü. Barella. Tonali. Baskı devam ediyor Theo Hernandez. Ante Rebic. Rafael Leao. Rafael Leao bir çalım. Rafael Leao direkten. Olacak iş değil ve maç bitiyor. Milan 2-1 kazanıyor. Harika bir maç oldu. Geri dönüşler oldu. Farka gidebilirdi iki takım da. O da olmadı ama gerçekten şüphesiz tarihin en güzel maçlarından bir tanesi oldu değerli izleyenler. Onu da söyleyebilirim. Yani gerçekten belki 10 yıldır, 15 yıldır, 20 yıldır bu maç bekleniyordu. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.